Elo nasıl acaba ya?
Evet, dedim ki I'll stay at home.
Kafes tetiklendi.
Biz koşuyoruz ha yine önden.
Kanka bu char'lar niye? O ne?
Kör adam koşa koşa aldı beni götürdü.
İptal.
A'da düşman görüldü. Ayakta kalan son oyuncu. Spike A'da düştü.
Yedik ya.
Tuzağımı buldular. Şimdi tezgahı nereye kursam?
We can just walk into uh, B if we go fast together.
Ayrıca bu
Together. Uh, Cypher.
Ahmetciğim bir, bir ara bir heal'ını alırım. Acelesi yok ama. Solun solun solun.
There is a judge on the ground. Judge on the ground.
Yeah, let's try to plant.
Come on, play together, guys. Play together.
I got my molly, I can play on my molly.
Nobody has a judge. Nobody has a judge.
Dolduruyorum.
Here. Break on the left.
Ah,
Gözlerini bir düşman kaldı.
Two backside. Backside.
Low H P probably.
You can come only from one side and take the judge, please. On the left.
Nice. Umut.
Nice, guys.
Heh.
Çok kötü ateş ediyorum. Evet, it's my first game. <laughs>
Alright.
Ne görecekler ki?
Nereye bayıldı lan? Artık bloklama be. Al işte yersin kafana öyle. Ya oğlum.
Ayakta kalan son oyun.
Peek together, peek together.
Olduğunu biliyor kendisi.
Oğlum benim sensim falan da farklı. Benim hesapta en son
He's mid.
Ne oluyor lan? Oğlum ben uyuyordum, chat'e bakıyordum ya. O ne lan?
Bak buraya çok yakıştı. Kafes tetiklendi.
They wall, they heaven.
Is he blind one?
I think they got an up here.
Dolduruyorum.
Let's go mid then.
Apex benim piste oynamıyor.
Spike bende.
Good job.
This is Miami yesin.
I gonna smoke heaven, uh, Sage, on the right side.
Apex benim. Küfür etmeyelim.
Gözlerini kapatalım.
Bakın chat, son saniyesine kadar bekliyoruz ki en iyi infoyu hızlı bir şekilde alabilelim.
Uh.
Bakalım herkes neredeymiş?
Okay.
Diye V F K.
Spike yerinde.
Tuzağımı buldular.
They are not pushing. Kanka cross koy olabilir ama ince.
Oğlum senin kameran görmüyor muymuş onu?
Bir düşman kaldı.
A F K A F K koş.
Way!
Tertemiz.
Oof, I one tapped him. three sixty.
Takımımdan çok daha
He was A F K? Ah,
No no no, he was shooting at. Lurk atan, çok iyi oyun açan, map'te boşlukları yakalayan cypher'lar var. Ben anca bunu yapabiliyorum bak Split'te.
Kafes tetiklendi.
I can res.
Biliyordum ya. Biliyordum. Arkadaşlar bu her maç yirmi otuz vuran diyen vuruyorum diyenlerin artık trollemeye başladığına inanmaya başladım. Ben de trollediklerini düşünüyorum.
On the left, uh, heaven. He's speaking. Phoenix is speaking.
Aa bak kameramı atmışım oğlum. Ne ara attık oğlum kamerayı? I think she opened it from the... Okay, she's left side now. Aynen sağdan açıp sola geçmiş.
Come B guys, come B, come B, come B.
Come B.
One.
I think you, you guys should go away.
Koltuğum.
Yeah, let's go A.
Now three B.
Boy. Two B.
Yeah, they're all there.
Three B.
All there.
All, all, all.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
I'll plant the bomb for heaven, just go heaven. Gonna watch C T, I'm they're separated.
C T geldi bile.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Sage is C T, Phoenix is also C T, three C T.
Kamera de kafes tetiklendi.
Ayakta kalan son
On me. But, uh, one.
They should be eco. Well,
Nobody speaking man.
One at dead on A and one more.
Çocuğun sesi çok Ya.
Maybe rank.
Flash atacak şimdi.
Kapı blind. Oğlum benim oyunumun sesleri açılıyor ya. Çok yüksek oğlum her şeyin sesi. I got ult.
Bana ceset lazım.
Go fast. Reyna is
Flash gelecek.
Gelmiyor. Ben de onu bekliyorum da.
Kafes tetiklendi.
Bir de çok kısık geliyor oyunun sesi. Ben anlamadım hiçbir
One B main guys. Let's kill the Jett. I'm
Buluruz. Vay iyi vurmuşsunuz.
Bir düşman kaldı.
Görüş kısıtlanıyor.
Yap.
O kadar güzel baitledim ki Umut'u. Eco guys, they are eco.
Böyle iyi oldu.
Ah, S'ye geldim. Yok mu bana kolonya? Var var, herkese var.
One more, Phoenix here.
Herkese yetecek kadar var.
I'm holding this.
He's going heaven. He's going heaven, Phoenix. So I think we can push. Uh,
Careful flash brim.
Pardon abi, yanlış yazmışım. Kanka giremezsiniz bu arada.
İndirdi.
Nice.
Sosyal meda mesafe.
Baitledim ya.
Come B, come B.
Ha.
Take the bomb and go B.
Kafes tetiklendi.
One have oh, raise that.
Bir düşman kaldı.
Yeah, last A player.
Tuzağımı buldular.
A'daymış.
Pushing A.
Pushing A, pushing C.
Yeah.
Herif suyu şu an sıka sıka koşuyor.
Kafayı yemiş. There's a trap, you can use the trap, Brim.
Careful shotgun.
He is very middle.
<laughs> He's very middle.
<laughs>
Where is he at? Might be left or hard right.
Tam solunda bence ya.
No, she, she's ramp. She's ramp.
Görüş kısıtlanıyor.
Mutlu trap'e yakalanmadan adam çıkıp kafanı alır ha.
Çok fena.
<laughs>
<laughs>
Okay.
Go killer, go killer.
<laughs>
If he looks at you, I'll tell you. Looking at you. Nice. <laughs> Because I'm gonna play at ramps. I, I I'm not gonna open it though. Bakmadım ki kameraya, boşuna attık kameraya.
Ramp left side.
I can't be.
Uh, Phoenix
on F P S'im şu an.
Let's rotate guys. Yeah.
They just fall.
Let's rotate, let's rotate. One T-base, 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 T-base pushing. Ya burayı niye pushluyorsun?
Kime prefire atıyorsun kardeşim ya?
Bir düşman kaldı.
He's with me, he's with me.
C T.
Yep. Ay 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 man.
Umut bir şerif atsana hızlı.
Alamadım.
Biri attı.
They're rushing maybe? Rushing mid.
Dolduruyorum.
Çekilin yolumdan.
Kamerayı geri alalım bari, boşa gitmesin.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Midi flash
Kafes tetiklendi.
Şu an tam A'da boşluk olduğu zaman da cage'leri erken atıp geri dönmüştüm.
Just, uh, Phoenix.
I'm gonna re-smoke mid.
Şu an mesela kendimi belli etmem lazım burada ki akıllarında hep bir soru işareti olsun.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Oğlum, Nerede?
There are two on uh, B, yeah.
Spike taşıyıcımız öldürüldü. Spike
Spike B'de düştü.
Okay dude.
Bir düşman kaldı.
Ha!
Ayakta kalan son oyuncu.
Biraz.
Heaven.
Çünkü içimizden geçti.
Ben herifleri tokatladım.
Bu odadaki sen misin? Evet benim. Hayır Ahmet ya. Ya pardon kanka.
Aleykümselam Ruki, hoş geldin.
Son otuz saniye. Spike yerinde.
Bu çocuk bu eli verdi ya. Bir bıçağı ölecek.
Ay ay ay.
Bu herif harbi hiç konuşmadı ha.
I'll cam for you.
Kamera devre dışı.
Yeah, coming, coming.
Kafes tetiklendi.
Oğlum, they're out already.
Oğlum bu herifler ne yapıyor be ya?
Bu herifler bir şey yapmıyor kanka. Bizim Reyna uyuyor B'de çünkü. Reyna'yı A'ya yollamak istiyormuş. Daha Zupi.
It's walled off, it's walled off.
Aa, bizim birime ne yaptılar? Oğlum çok düşüyor F P S bu arada.
Biri gitti. Ayakta kalan son oyuncu.
Yani bir alakası olduğunu düşünmüyorum ama. Sonunda fotodaki kim? Benim.
Aralarında kurtarılmaya değecek tek bir can bile yok.
Direkt aim'imi çalıştırıyorum. E, Reyna, can you start mid?
Mid'e geçiyorum ya.
Ha, teşekkür ederim. Kolay gelsin kanka. Sıfır info.
Bu el A koş.
Trade almıyor. Ya zaten karşı Jett dash atmıyor yani.
Evet.
Atıyorum ben trap'i
Karşı oynamıyor ki. Reyna koşuyor.
It's B again.
Ah, göremiyorum.
Ay anasını arka. Cage'im yok hiç ha.
Traps, huh?
Brim, can you smoke there?
Atacak, atacak şeyi.
Çocuk hard bait kanka.
Giremediler, giremediler.
Only two guys, guys.
They're in. Aynen kardeşim. Tar orada.
Böyle iyi oldu. Şu şuraya.
It's a A, it's A.
Aa, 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 aa.
Pushing heaven. Heaven one.
Güldük eğlendik.
Two heaven.
Ölme vakti.
Raze. Phoenix.
A'da düşman görüldü.
Kafes tetiklendi.
It's one operator. Just play, uh, play there. One going back.
Reyna and Raze.
Uh, two guys there.
One is going back.
twenty H P race.
there.
Bu kamera hiçbir şey göstermeyecek değil mi? Rage is there.
Silah burada.
You got a Vandal, heaven, Cypher.
Alright.
Operator still here, but the other two were running back.
It's all heaven one. Zip line.
What is that shit moment, dude?
He's slow as fuck, dude.
Zipline'da mı herif?
Evet. Toptan gelir. Sana doğru yaklaşıyorum. Yılın var mı?
One can be heaven. Uh, Jett, watch out.
Zipline.
Geldim yanına.
Watch out.
İyileştiriyorum. Son otuz saniye.
Rez, rez atayım gideyim A'ya.
Guys, why, am, why are you going A?
Gel trade'imi alırsın.
Ya I need to rest.
Yeah, we, we, we're gonna rest.
Ah, okay.
Bir düşman kaldı.
Ulan korkudan zıpladım.
Good job.
Nice guys.
Dolduruyorum.
Uf, Umut.
Silah
Ne oldu? Tamam ya. Ölürüm peeklersem zaten. Gerek yok.
Mid mid mid.
Hey, that Reyna. Watch out, heaven. Heaven.
Nobody B main.
Yeah, they're, they're A, they're A.
Yeah, two. Two on me.
Hey, heaven, careful.
Spike A'da düştü.
Fuck. What?
One fence, one.
Bir düşman kaldı.
Not mid, last mid, last mid.
I got the spike.
Coming to you.
Heaven. Hey.
Right, I'm coming to you.
Okay, play, play safe, guys.
<laughs> Okay, mid. Duvarın arkasında middi.
Oh, sneaky.
Yeah, that side is covered.
Oh.
Is uh is
Push, push.
Bir flash'ini attı galiba.
Let's double peek, peek.
Ayakta kalan son.
Nice.
De ezdi.
Nice bait Cypher.
Uh, there, yeah, it's too late. There is an operator.
Push directly heaven.
I'll I'll decoy cam for you again.
Mid koşuyorlar.
Watch out B. Watch out B.
A lot mid.
Rakip öldürüldü.
Ne lan, daha yukarı gitmesin.
Can you hold the camera?
Uh, uh, heaven.
They are pushing heaven.
Just do the camera. Can you peek the camera?
Al istersen C T'ye gel. Ah, sorry Nobody speaking.
Salmayacağım ben, savaşacağım burada.
Spike ortada düştü.
Koşuyor. One heaven Sage.
I got the spike.
Koşa koşa vurdu herif beni.
I have heaven. Uh,
Oh fuck.
Watching B main.
Maybe zipline, Reyna.
Bir düşman kaldı.
Still mid, still mid. Last one mid.
One more mid, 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 mid. Last mid.
Where?
Heaven önü, heaven önü.
Close to Reyna.
Orada solda Umut büyük ihtimal.
Nasıl kör olmuyor lan buna? Patlamış. At lan,
I can throw my molly
Şuradan
at lan, at lan.
here.
saydı.
I gonna do it.
Böyle bu buraya, şu şuraya.
Çekilin yolumdan.
That is B main.
Kamera devre dışı.
Oh, mid problem.
That dashed.
Kafes tetiklendi.
on B, on B.
Kafes tetiklendi.
I can't peek for.
Kanka o herif beni nasıl çıkıyor vuruyor?
Kanka ben cage'in içindeydim.
One mid. Two, three.
Kör ahmaklar.
Reyna'mız bot.
Böceği de ezdi.
Savunucular kazandı.
Nice. Nice shot bro. Are you sorry for me? Are you?